Merhabalar, ben Arzu Dündar. Yine bir bahçem ve ben de bugün sizlerle LEYLANDİ ismi verdiğimiz melez selvi türünü konuşacağız. Melez selvi, iki selvinin melezlemesiyle ortaya çıkmış yeni bir türümüzdür. Yaprakları oldukça dekoratif, ince, zarif, pulsu bir görüntüye sahiptir. Kolay makaslanabilir. Geçirgen toprakları sever. Gürültü kesici, toz toplayıcı, kötü görüntüyü kapatıcı bir özellik gösterebildiği için daha çok çit olarak tercih edilen bir türümüzdür. Pulsu yaprakları yukarı yönlü, hafif aşağıya doğru kendini salmış, oldukça dekoratif bir görüntü vermektedir. Tuzlu suya, serpintiye dayanıklı özelliğiyle deniz kenarında da tercih edilebilir bir türdür. Küçük, zarif kozalakları, güzel yaprakları olduğu için de peyzajda çit olarak duvar oluşturmada kullanabildiğimiz bir tür. Şu anda resimlerde duvar oluşturulmuş çit örneklerini görüyorsunuz. Yeşil, mavi, alacalı renkleri mevcut, üretilmiştir. Gördüğünüz gibi iki renkli bir duvar da oluşturabilirsiniz. İstediğiniz boyda, formda, istediğiniz şekli vererek istediğiniz şekilde çit bitkisi olarak değerlendirebilirsiniz. Bu tarz sık dikilmiş alanlarda tozu ve gürültüyü de kesecektir. Burada da yine labirent şekli verilmiş bir LEYLANDİ kümesini görüyorsunuz. Burada duvarlaştırılmamış, tek tek dikilmiş leylandilerimiz çok dekoratif bir görüntü sağlamış. Duvarın önünde yeşil bir heykelvari görüntüye göstermiş. Burada da yine dışarıdan görüşü mümkün olduğu kadar kapatmış. LEYLANDİ soliter olarak yalnız kullanıldığı zaman makaslanabildiği için değişik formlarda kullanılması tercih edilen bir bitki peyzajda. Şu anda leylandinin form verilmiş değişik şekillerde olan türlerini görüyorsunuz. Bunlar gövdenin sabit tutulup yapraklar üzerinde şekil verilerek oluşturulmuş türlerdir. Daha çok tek tek kullanılması, çok fazla bir arada kullanılmaması bitkilerin daha çok kendisini göstermesini sağlayacaktır. Peyzajda da heykel görüntüsü vermek istediğimiz yerlerde, vurgu yapmak istediğimiz yerlerde, şık bir görüntü oluşturmak istediğimiz yerlerde mevsimlik çiçeklerle ya da rengi, yaprak yapısı farklı olan değişik çalı türleriyle burada gördüğünüz gibi oldukça sık kullanmaktayız.
Oldukça da hoş göründüğünü düşünüyoruz. Sizlerin de aynı şekilde kullanmasını tavsiye edebiliriz. Farklı iki makaslama şeklini gördünüz az önce. Burada gördüğünüz gibi bahçıvanımız bir motor yardımıyla çok rahat istediği forma, istediği kalınlığa, istediği boya getirebiliyor. O yüzden oldukça tercih edilen bir türümüz. Ayrıca da sıkıldığınızda formunu değiştirebiliyorsunuz. Bahçenizde farklı bir görüntü elde etme olanağı size sağlayan güzel bir iğne yapraklı türümüz.